Evet arkadaşlar, Minecraft dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şehir yapımına başlayacağız. Birinci evimizi yapacağız bugün. Öncelikle şunları söylemek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz, yani video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de <coughs> özür dilerim. Gelecek videolardan da haberdar olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Ve lütfen videoyu beğenmediyseniz de yorumlarda yazın ama küfürler ile yazmayın lütfen. Video beğenmedim şundan şundan dolayı yazın eğer yazacaksanız. Çünkü ben küfüre karşıyım. Karşı değilim de işte kendime söylenmesine dayanamıyorum. Arkadaşlar videomu beğenirseniz video kanalınızın, eğer kanalınız varsa da kanalın altında yani yorumlara atın kanalınızın ismini. Eğer benim videomu beğenip abone olursanız da ben de sizinkini olabilirim. Hemen başlayalım o zaman. Öncelikle buradaki boşluktan başlayacağız. Arkadaşlar buraya evimizi şu şekilde yapacağız. Birazdan sabah olacak zaten. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Öncelikle şuradan 1 ay 1 2 3 4 4 kat yapıyoruz. Daha sonra şuraya şu kadar. Daha sonra 4. Buraya. Ay pardon arkadaşlar, 5 olacak. Yanlış yaptım. Hemen buradan halledelim. Yok, içine istediğim şey yapamayacağım. Yüksek yapmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, daha sonra şu şekilde şunları koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Atlayamadık. <laughs> Neyse. Amacım atlamak değil zaten. Daha sonra şöyle altını doldurun arkadaşlar. Eğer bunu nereden indirdiğimi bilmek isterseniz yani ya Play Store'da paralıydı. Ben bunu eskiden indirmiştim. <coughs> Ay pardon, özür dilerim. Eskiden de yani şeydi. Ya bir yer vardı, adını unuttum oranın. Oradan indirmiştim. Hatırlamıyorum şu anda. Bilgi veremediğim için özür dilerim. Şöyle yapalım. Şunun üstüne arkadaşlar size bir tavsiye, dümdüz kapatmayın. Hiç hoş olmuyor. Sizin evin çatısı dümdüz mü? Allah rızası için bana bir söyleyin. Şimdi dümdüz de olabilir. Neyse öyle demeyelim. Hayır yani dümdüz norm yani oyunda güzel olmuyor. Ben size onu diyeyim. Oyunda hiç hoş olmuyor. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Şöyle şuraya iki tane şunlardan koyacağız. Ve hemen devam edeceğiz. Ne yapıyorum ben ya? Heh, böyle oldu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen devam edelim. Cam alacağız. Cam buradaydı. Ay pardon, yanlış yaptım arkadaşlar. Böyle yapmayacak. Ay pardon, burada değildi, başka şeydeydi o. Kafam çok fena karıştı arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bütün yerleri şu camlarla dolduracağız. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şuraya da kapımızı alalım hemen. Buraya bu şekilde koyuyoruz. Ve hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar yapacağım şey şöyle olacak. Şu istediğiniz şu şeylerden alın. Neymiş? White Sand Clay. Yani işte clay'ler. Clay mi? Ha pardon arkadaşlar. Evet, clay'di. İşte clay'lerden alacağız. Ben morla şu rengi alacağım. Birbirlerine benzettiğim renkler oldukları için. Hemen şu, bakın yanlış tarafa yapıyordum az kalsın. Şöyle 1, 2, 3. Yatak çok... Aa. Neyse 1, 2, 3. 3. Şu şekilde yapıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, videoyu hemen devam ettireceğim. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Devam ettirmeyeceğim. Şöyle. Şu şekilde devam edeceğiz. Burada ise bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi bize lazım olan şey yatak. Yatak ve şey chest. Bir de glowstone lazım. Şu şekilde yapacağız. Şuralara glowstone koyacağız. Neyse alttayken şunu da yapayım. Hatta üstünde.
Neyse arkadaşlar. Orada farklıydı. <clears throat> Şöyle koyacağız. Bunun ne olduğunu anlamışsınızdır zaten. Bildiğimiz ranza bu. <coughs> Arkadaşlar hasta oldum. Sürekli öksürdüğüm için özür dilerim. Şöyle devam edelim. Şöyle şunları koyuyorum şuraya. Evet. Daha sonra <clears throat> arkadaşlar benim yaptığım bir şey vardır. Şu şekilde buraya da böyle yapayım. Evet arkadaşlar, şunun yerine alalım onu o zaman. Bir tür televizyon işte. Şunun arasına yaptım bunu. Biraz şey oldu ama. Şöyle bir tane de çit alıyoruz. Ve istediğiniz bir halı alacaksınız. Yani halı alıyorsunuz. Şunun altına koyuyoruz. Daha sonra buraya koyuyoruz. Ve şöyle, nerede o? Arkadaşlar bir dakika, bulamadım. Neredeydi o? Ya boya şeyi. Kesin burada da ben. Heh, buldum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle buradan başlayayım. Aa doğru, buna koyulmuyordu arkadaşlar. Bunun yerine şey koyacağız. Şundan koyacağız. Aslında güzel oluyordu. Arkadaşlar bunu sürekli yapın. Böyle olana kadar.
Gider mi? Gitmedi. Aa, gitti. Neyse arkadaşlar, masayı yapmayız o zaman, sorun mu? Hı, bu şekilde arkadaşlar. Ve daha sonra <clears throat> şöyle siyah ve beyazı seçeceğim ben. Şöyle koridor halısı gibi yapın. Şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar, olmuyor, sorun mu? Şöyle yaparız. Biz de normal halı yaparız böyle. İşte şu şekilde bu yatağa çıkıyorsunuz arkadaşlar. Basınca zaten uyuyabildiğimiz için. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Dıştan görünüşü. İçten görünüşünü tekrar göstermemi isterseniz şurada ranzamız vardı gördüğünüz gibi şu şekilde. Burada şeyimiz vardı. İsterseniz buraları işte şeyleri koyabilirsiniz. Mesela benim az kalsın unutuyordum. Arkadaşlar şöyle şuna. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirmem lazım burada. <laughs> Unutmuştum demin onları. Şu şekilde burada ranzamız var yatmak için. İşte burada televizyon yaptık. Daha sonra işte buraya şey yapıyorduk ama görünmedi. Buraya crafting, buraya işte fırın, chestler de onların arkasında zaten. Evet arkadaşlar, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Ve gelecek videolar için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz daha çok video atacağım. Ve yani yorumlara yazın videonun iyi kötü olduğunu, iyi ve kötü yanlarını da yazın. Bu videoda burada bitti arkadaşlar. Bir de diğerki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.